Evet, Tallinn'in eskiden sanayi bölgesi olan işçi kesiminin yaşadığı, üretim yapılan bir bölgede daha bulunuyoruz. Birazdan burayı dolaşacağız. Neler neler olmuş bir görelim. Evet, Kalamaja'da parktayız. Sabah spor yapanlar var.
Evet, bu mezarlık parkından ayrılıyoruz. Gördüğünüz gibi karşıda bacılar. Şimdi deniz tarafına geçeceğiz yolun. Evet, eski sanayi bölgesinin olduğu yerlere geldik. Bakalım neler yapmışlar yeni. Şimdi görelim. Evet, sanayi havzamızın yeni mekanları, oturma yerleri, yeni yeni binalar. Öyle sahile doğru bir ilerleyelim. Bunların her biri zamanında bir fabrikaymış. Ünlü bir bira fabrikasıymış. Pohjala. Birazdan Evet, sahile doğru geldik tekrar. Evet, buralarda tarihi alan diye adlandırılmış ama bir zamanlar demek ki gemi, denizaltı bir şeyler üretiyorlarmış buralarda. Yukarıya merdivenlerden çıkılabiliyor. Evet. Ara yollardan, ağaçların arasından denize doğru yaklaşıyoruz.
Ordular karşılıklı harekete geçti. Öyle gidiyoruz. Gördüğünüz gibi bu boğazdan geçtik, böyle karşı kıyıya devam ediyoruz. Bavullarımız dolu dolu. İçkiler alınmış. Evet, karşı kıyıdayız. Evet. Alkol mağazalarından biri de burası. Gördüğünüz gibi çıkan arabasını doldurmuş vaziyette. Alkollerle çıkıyor. Evet, Tallinn'in dışında böyle bir mahallelere geldik ama içine girdim mi dışına çıkamıyorsun. Her yer çevrilmiş bir şekilde. Biz de göle giden yolu bulacağız inşallah.
Evet, göle giden yol burası. Son durağımız bir durakta ilerideymiş. Biz erken inmişiz. Şimdi gölün yolunu bulduk. En azından yukarıdan bir görene kadar şuradan girip gidelim. Evet. Önümüze bir tren yolu çıktı. Bilinmez bir yolda ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi sağımıza baktık, solumuza baktık. Henüz tren falan göremedik. O zaman karşıya geçip yoldan devam edelim. Evet. Evet, bu sık ormanlardan dolana dolana indik. Ama hala ortada bir göl yok. Fabrikalar var. Her yer var. Umutluyuz gölü bulmak için. Şimdi şuradan dönüp böyle bir devam ettiğimizde ne göreceğiz bakalım. Evet, küçük gölü bulduk. Gördüğünüz gibi tam karşımızda çok güzel bir manzara. Etraf sazlık. Gölün yanına yaklaşamıyoruz. Neden mi? İşte tam da bu yüzden. Danadadano, kapılar kapalı. Ne yapsak acaba? Evet, birçok yolu açtık. Emin adımlarla ilerliyoruz. Gördüğümüz gibi içimizden bir ses Büyük Gölü de göreceğimizi söylüyor. Az sonra. Evet. Büyük maceraların sonunda gölün kenarına kavuşuyoruz. Onca eziyet çekip ormanların içinden kıvrıla kıvrıla geldiğimiz göl işte burada. Bu göl oldukça büyük bir göl. Böyle ileride seyir manzarası da var o tarafta ama biz orayı gidemedik işte. Gölümüz bu. Evet, dönüş yolumuz başladı.
Böyle gidebiliriz.
Şimdi bu indiğimiz bayırdan yukarı doğru çıkacağız.
Evet, otobüsümden indik. Randla Mahallesi'ne geldik. Denize doğru gidiyoruz. Saat 10.30'a geliyor. Birazdan orada güneşi batıracağız umarım. Buralar yerli halkın yaşadığı, sonradan gelişen yerler olmalı. Yani sonradan eski şehre göre. Evet. Denize doğru güzel bir park daha bulduk. Az ilerisi de plaj zaten. Biz de şimdi güneşe doğru ilerliyoruz. Evet, Belgrad denen bölge. Ve biz saat 10.30 güneşin batışını izlemeye geldik. Beyaz gecelerde bir güneş batırabilirsek ne mutlu. Ama güneş battı diye sevinmeyin. Havanın kararacağı falan yok. Sonrasında aydınlık devam ediyor.